Türkiye'nin yerli imkanlarla geliştirilen uzun menzilli hava savunma sistemi SİPER projesinde bir aşama daha başarıyla tamamlandı. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir füzenin 100 kilometre menzile yaklaştığını açıkladı.
3, 2, 1.
Milli uzun menzilli hava savunma sistemi SİPER projesinde önemli bir aşama daha geride kaldı. Sistemle yüksek hızlı bir hedef başarıyla vuruldu. SİPER sistemi bu atışıyla hedef tespiti, takip ve isabet yeteneğini göstermiş oldu. Siper'in test atışı Sinop'ta gerçekleştirildi. Önce yüksek hızlı hedef gökyüzüne gönderildi. Aselsan, Roketsan ve TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen radar ve takip sistemleriyle füze hedefe kilitlendi. Siper füzesi fırlatıldıktan saniyeler sonra hedefini tam isabetle imha etti. Gerçekleştirilen başarılı test atışının ardından ilk açıklama Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'den geldi. Demir, uzun menzilli hava savunma füze sistemi SİPER adım adım yükseliyor vurgusu yaptı. SİPER son test atışında yüksek hızlı hedeflerde 100 kilometreyi gözüne kestirdiğini gösterdi ifadelerini kullandı.
Hedef uçak için kalkış onayı verebilirsiniz.
Bölge hava savunması kapsamında stratejik tesislerin korunması amacıyla geliştirilen SİPER, uzun menzilde ve dağınık mimaride hava savunması sağlayacak. Siper'in yapılacak ileri geliştirme adımlarında balistik füze engelleme yeteneğine de kavuşturularak S-400 ya da Patriot eşdeğeri bir sistem olması hedefleniyor.